Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, Kaptan Muslera'yı dinledik. Açıklamalarda bulundu. Yeni Galatasaray'ın kaptanı, yani şu anda Galatasaray'ın kadrosu tabii çok güçlendi bir anda. Bakalım neler yapacak. Muslera'nın açıklamalarını da dinledik. Bu transferlerle ilgili Fatih abi, sen sezon başında aslında sinyali vermiştin. Çok önemli transferler bekliyorum Galatasaray'dan diye.
Dursun Özbek Başkan'ın daha önceki tarzını biliyordum. Tabii bir dönem Galatasaray taraftarı bir karamsarlığa kapıldı. Geçen sene ve 3 yıldır yaşadığı işte şampiyonluktan uzak tavırlar bayağı taraftarın psikolojisini örselemişti, kabul etmek lazım. Dursun Özbek Başkan'la da Ankara'da TFF Kongresi'nde daha yeni ikinci gün, üçüncü gün seçilmişlerdi. Başkan'la orada ayaküstü sohbet ettim. Galatasaray isminin olduğu yerde iddiasız olmak mümkün değil. Geçen seneki eksiklerin farkındayım. Galatasaray iddiasız bir takım olmaz. Biz çok agresif, çok net bir şekilde çalışmalarımızı yapıyoruz. Hızlanacağız ve yapacağız. Bu sene Galatasaray oyunun tam göbeğinde, tam merkezinde olacak demişti. Ben de bunu zaman zaman aktardım ve Galatasaray taraftarlara hep şunu söyledim. Acele etmeyin, Galatasaray iyi takım kuracak. Hatta transferin şampiyonu Galatasaray olacak dedim. Bu yayınlarda bakanlar bilir. Bir ay önce herkesin karamsar tablo sergilediği dönemde Galatasaray'ın transfer şampiyonu olacağını söyledim.
Canlı
Ve bugün Galatasaray yaptığı transferlerle geçen senedeki takımla bu seneki takım kalitesi arasında çok ciddi fark var.
Dağlar kadar.
Dağlar kadar fark var. O yüzden Dursun Özbek, evet, geçen senenin Galatasaray'ın umudu olan, umut bağlanan, orta sahada Galatasaray'ın yükü omuzlarına bindirilen oyuncular tek tek ayrılıyorlar.
Tayland'a gitti bu arada. Ankara transfer oldu.
Bu da şunu gösteriyor. Geçen seneyle Galatasaray'la bu seneki Galatasaray arasındaki, geçen seneki yapılanmayla bu seneki yapılanma arasındaki aradaki farkın dağlar kadar olduğunu senin de söylediğin gibi gösteriyor.
Herhalde Fatih Hoca da ah bu kadroda bende olsaydı diye düşünmüş olabilir bakarken yani.
Ah ah da tek ah yetmiyor.
Yani tabii
Bir ah yetmez değil mi?
Bayağı
bir ah değil, ahlar vahlar olabilir, geçirebilir. Hayat bilmez. Okan Hoca'nın şansı.
Aynen. Okan Hoca'nın bu arada büyük sorumluluğu da aynı zamanda şu an.
Şans ve sorumluluk.
Çünkü bu kadro gerçekten çok başarısızlık kaldırabilecek bir kadro değil. Biraz baskı zaman zaman hissedebilecek durumlar olabilir.
Ya futbolun şu yönü de var. Yani şimdi yıldızları yaptın. Bir ara hani El Clasico dönemlerinde Barcelona tiki takalar oynarken Real Madrid yıldızları alarak onu kapatmaya çalıştığı dönemler oldu.
Evet.
Ama futbol zamana ihtiyaç var, gelişmeye ihtiyaç var. Bir anca Galatasaray'ın yine savunmada handikapları bence hala devam ediyor. Muslera'nın işi o anlamda zor ama en azından Galatasaray yıldızlarıyla önde heyecan veren, arkadaki oyunculara güç veren bir yapı oluşturdu. Ama bunların birbiriyle takım olabilmesi için, eskilerle yenilerin bir uyum sağlayabilmesi için zamana ihtiyaç var. Tamam, kabul ediyorum. Şimdi Muta'yı alıyorsunuz, Mata'yı.
Hı.
Mata'nın gelişi bir kupon transferi. Yani liste açıklandı geçtiğimiz günlerde boşta olan yıldızlarla ilgili. Bu operasyonları yapmak için burayı görmek zorundasınız ya da maliyetleri almak zorundasınız. Süreçleri görmek zorundasınız.
Bu arada bir pasta geldi.
Galatasaray bunu bekledi.
Onu da söyleyeyim.
Evet.
Abdülkerim'in doğum günü kutlanacak. Açıklama olur mu bilmiyorum ama küçük bir görsel içerik sunuyor.
Bunlar takımın kaynaşması için bu tür etkinlikler çok kıymetlidir, önemlidir.
Önemli.
Ondan sonra en azından güzel görüntüler.
Okan Hoca da oyuncularıyla beraber. Evet. Sesi de duyabiliriz. Evet, sağ ol İlker, teşekkürler. Yüzler gülüyor Galatasaray'da. Şöyle genel
Demin
Abdülkerim alkışlar. Abdülkerim'e doğum gününü kutlayalım biz de. Konuşmayacağım dedi galiba, değil mi?
ses kalitesi yüksek.
Direkt duyuluyor.
Oo.
Güzel bir ortam Galatasaray'da. Belki doğum günü diye Abdülkerim de orada bir açıklama yapar mı diye düşünüyorum. Tek tek oyuncular kutluyor. Bak abi Mertens var ya, tam tam bir lider yani.
Dün de Napoli'deydi. Napoli maçına gitti ya. Taraftarla maçı izledi.
Napoli efsanesi.
Yani şeyi de biliyor.
Önemli figür, önemli futbolcu, önemli
Yani salon topçusu değil. Saha topçusu.
Çok güzel.
Sokak topçusu. İyi bir yıldız. Fener Galatasaray'a çok önemli katkılar yapacaktır. Şeyi izleyeceğiz hep beraber. Yani Galatasaray'ın takım olma sürecini izleyeceğiz.
Çok önemli.
Hala hücuma, 3. bölgeye geçişlerde, nitelikli paslarda, son bitirici paslarda sıkıntı var. Galatasaray o sorunu aşması gerekiyor. Yani oradaki sorunu aşması gerekiyor. Aksi takdirde sıkıntı yaşar. Ama bu yıldızlar geldikten sonra da şöyle bir bakıyorsunuz. Gerçekten belki de şu kadroyu başa saralım. 1,5 ay önce bir kamp döneminin şu kadroyla geçildiğini düşün. Galatasaray nasıl başlardı lige? Başka bir seviyede başlardı. Bugün tabii ki birçok takımımızın yaşadığı handikaplar gibi bu yıldızların birbirini tanıması, sürecin yaşanması zaman alacaktır. Ama çabuk, iyi oyuncular bu süreçleri çabuk atlatırlar. Ben Seferovic'in ne olacağını da merak ediyorum. Orada Seferovic'in işte AYK konuşuluyor.
Gidebilir de deniyordu ama hiç olmadı. Evet. Rusya konuşuluyordu.
Rusya konuşuyor, Eyüp Spor falan dediler ama yani AYK, Rusya olabilir mi?
Bu arada Evren Göz'den çok güzel bir bilgi geldi.
Beklemek lazım.
Evren'e teşekkür edelim. Selam gönderelim. Galatasaray'da eskiden en deneyimli isim pastayı ilk ikram ederdi. Şimdi en genç isim yaptı. Efe Akman 2006 doğumlu diye detay bilgiyi vermiş.
Evet.
Sağ olsun Evren tabii bir dönem Galatasaray'da da görev yaptığından dolayı o sahayı çok iyi biliyor.
Kura çekseler Akman ailesi, Akman soy ismi yine yedirme şansı yüksek olur.
Yüzde olarak üstte.
olasılığı
Tabii olasılık fazla.
<laughs> Ayhan Hocam'ın da Kulakları çınlasın.
Selam olsun.
Çok kıymetli bir dostumuz. Başarılar diliyoruz. Ben başkanlara şu konuda teşekkür etmemiz lazım. Juan Mata izleyeceğiz. Evet, 34 yaşında ama çok önemli bir yıldız, bir tecrübe, bir kalite.
Bu arada az önce konuşmuştuk. Yine lafını balla keseyim. Durmadan haberler geliyor. Emre Akbaba kiralık transferi için Adana Demirspor'la Galatasaray anlaşmış.
Hayırlı olsun.
Futbolcu da kulüple görüştüğü için şu an idmanda yer almama sebebi buymuş. Zaten az önce söylemiştik olabilir diye olmuş.
Bekliyoruz. Icardi izleyeceğiz.
Tabii tabii.
Juan Mata izleyeceğiz. Mertens izleyeceğiz.
Juan Mata'nın biraz fiziksel olarak kendini hazırlaması lazım.
Yani tabii ki tabii bir süreci var ama bu yıldızların Türkiye'de olması, Seferovic de aslında eleştirildi.
Hı.
Yeteri kadar top alamadığını düşünüyorum. Bu tür oyuncular alıyorsanız ceza sahasının içerisine çok top atmanız lazım. Galatasaray bunu yapamadığı için Seferovic'in başarısı da öyle gördü. Yani Seferovic alacak, tek başına götürecek, atacak değil. Yani beslemeniz gerekiyordu. Doğru ataklar, doğru paslar yapmanız gerekiyordu. Galatasaray bunu yapamadığı için bu sıkıntıları yaşadı. Şimdi daha farklı oyuncular, farklı gruplar var. Kalite arttı. Yarın Dubois oyuna katı sağlayacak. İşte Sacha Boey beklentinin üzerine çıktı. Bu oyunculara da baktığımız zaman belki Anholt'u ileride sorgular hale geleceğiz. Ya da orada Kaan Ayhan'ın yerine bir Türk Kaan Ayhan olmadı bildiğim kadarıyla son ana kadar. Hani beklendi, hep çok Galatasaray istedi.
Evet.
O süreç yaşanmadı. Bu sorunları da Galatasaray başka alternatiflerle çözecektir. Belki de yabancı meselesi en çok büyük takımlara ve bunlardan biri de Galatasaray'a yarayacaktır. Hayırlı olsun. Ben şahsen bu sezon, geçen sene, dün de o benzetmeyi yaptım. Belki hoşuna gider yaparım. Geçen sene Trabzonspor tek başına horon oynamıştı. Yani tek başına, evet tek başına oynamıştı.
Güzelmiş, evet, kaçırmışım onu.
Bu sene,
Peki sevgili Senat, bu kadar transfer konuştuk. Sana yine zor bir soruyla <laughs> konuyu açmak istiyorum.
Severim seni, sor.
Süper Lig'de şu ana kadar yapılan en iyi 5 transfer sence? Sana manşet olacak. Bak Twitter'da manşet olacak soruyu sordum.
bu sezon mu? Bu sezon mu?
Şu an itibar, şu ana kadar evet. Tabii ki bu sezon abi. Gelmiş geçmiş değil bu sezon.
Şöyle Fenerbahçe'nin yaptığı en iyi transfer.
Tamam öyle yap.
Yani Jesus Fenerbahçe'nin en iyi transferi.
Tamam.
Galatasaray'ın Icardi, Beşiktaş'ın Weghorst, Trabzonspor'un,
Hı hı. Ben ona Bartra diyorum direkt.
doğru, teşekkür ederim, Bartra.
Rica ederim.
Dolayısıyla bence bu dört isim, mesela birinde teknik adamı seçmemdeki etken şu. Benim için formül güçlü başkan, güçlü hoca, iyi golcü, iyi kaleci. Bunlar iyi olacak.
Tabii.
Ondan sonra diğerleri detay. Yani Jesus olmasa Fenerbahçe'yle ilgili bu kadar mutlu konuşmam. Icardi hazır olduğunda bir maçına gidip izleyeceğim. Nef Stadyumunda. Çok izledim eskiden maçlarını, Inter maçlarını çok izledim, çok seyrettim. Bence önemli bir transfer. Şimdi şöyle bir algı var. Şimdi Icardi geldi ya, yine paralar saçılıyor işte vesaire olabilir. Yani hani bu fikire, böyle bir fikir oluşabilir ama sadece Icardi gelmedi. 19 yaşında Yusuf da geldi.
Çok doğru söylüyorsun.
26 yaşında Rashica da geldi. 21 yaşındaki Jensen de geldi. Şimdi sen sadece Icardi'ye kilitlenirsen, sen Galatasaray 5 transfer yapmış, 5'i de Icardi ve Mata ayarında değil.
Abi bize Icardi 29 yaşında ya.
Portföy efendim?
Icardi daha 30 değil ya.
Ya şimdi bizde maalesef yani
Bak Mata'yı ben de bir yani alınabilir o ekstra olarak görüyorum.
alınabilir. Yani mali şartlar uygundur. Ya bak şöyle bir şey var.
Hı.
İmkanın varsa alacaksın. Paran varsa alacaksın.
Güzel.
Yani al, belki Mata oynayacağı bir maçta seni şampiyon yapacak. Bunu örneğini defalarca gördük başka oyuncularla alakalı.
Ki Mata o klasa sahip.
Şimdi Sayın bir şey söyleyeceksin.
Bir bağlantıya daha sen bitir sözünü, Tibet'e gidelim lütfen bir.
Tabii. Tabii. Yok, o yüzden Sayın Dursun Özbek tecrübeli bir başkan olduğu için, geçmiş dönemde o kaliteli kadroyu kurduğu için kaliteye yatırım yapıyor. Yani bir maçı Icardi alır, bir maçı Mata alır, bir maçı sistem alır. Böyle.
O zaman şimdi sözü de Tibet alsın abi.
Ama tabii sistemin oturması lazım, o da ayrı konu.
Alsın. Öyle devam edelim.